Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Erzincan'dan Karakaya Köyü'nden sesleniyoruz ve Karakaya Muhtarı Sayın Salim Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Salim Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim, iyisiniz?
Allah razı olsun. Teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle efendim bizleri bu arada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Çok sağ olun efendim. Ben röportajımı öncelikle e, Salim Bey'i tanımakla başlamak isteyeceğim efendim. E, Salim Bey kimdir efendim? Kendinizden bahsedebilir misiniz?
Evet, Erzincan e, Üzümlü Karakaya Köyü Muhtarı Salim Aksu. E, ben iki bin on dört yılında e, ka, e, belediyemiz kapandı. Muhtarlığa girdik e, ve çalışmalarımız e, olan hızıyla devam ediyor. E, belediyemizin döneminde yapılamayan hizmetlerimiz iki bin on yedi yılında hız verilmiştir. Karakaya altın yılını yaşamaktadır.
Evet, neler yapıyoruz peki? Yani bu altın yıldan kasıt ne?
Evet. Ee, şu anda e, altyapı çalışmalarımız hızla yapılıyor. Kanalizasyon çalışmalarımız, içme su şebekemizin yenilenmesi yapılıyor. E, sulama kanallarımız e, iki bin on yedi yılında, e, meralarımızın ıslahı, e, iki bin on yedi yılında yani bu hayvancılık ve tarıma büyük bir ağırlık vermekteyiz.
Çünkü üretim yapacaksınız. Yani üretime önem veriyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani bunun e, sebebi ne? Çünkü ekonomiyi de canlandırıyor aslında üretim.
Aynen, aynen. Evet. Ekonomiye canlılığı kazandırmak için e, devletimizin, hükümetimizin tabii ki e, bu işlere ağırlık vermesi bizleri de memnun ediyor, mutlu oluyoruz. E, vatandaşımıza büyük bir hizmetler geliyor. E, en azından altyapı bittiği zaman e, üst yapısı da yapılacak. Sıcak asfaltı, işte parkesi, tabii ki önümüzdeki yıl yapılacak bunlar. Şu anda beş kilometre zaten şey yapıldı, sıcak asfaltımız yapıldı iki bin on yedi yılında.
Evet.
Ee, inşallah yapacağımız yerleri gezeceğiz, beraber göreceğiz.
Evet. Ee, böyle söyleyebiliriz ama gerçekten burada doğup büyüyen birisi olarak buraya bir şeyler vermek istiyorsunuz. Bu da belli.
Evet.
Çünkü Karaköy, Karakaya Köyü gerçekten çok güzel bir yer.
Evet.
Hani bize biraz bahsedebilir misiniz? Neler var köyde?
E, köyümüz e, tarihi olarak e, biraz e, diyelim Abdurrahim Efendi e, e, var, e, Abdurrahim Efendimiz var. Efendim, ondan sonra Pir Muhammed Efendimiz var. Yani biraz zatlarımızın burada yetişip e, hizmet verdikleri yerler burası.
Evet. Evet.
E, kutsal topraklar.
Kutsal topraklar diyebiliriz aslında.
<laughs> Evet, evet. E, aynı zamanda da görürüz o şeyleri, mezarlıklarını, eski tarihi camimiz var.
Evet.
E,
Evet.
Bu şekilde söyleyebiliriz.
Evet.
E, hizmet sektörü zordur. Yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir e, Sayın Muhtarım.
Hı hı.
Sizin kriterleriniz neler hizmet verirken? Yani olmazsa olmazlarınız mutlaka vardır. İzlemiş olduğunuz yol ne?
E, izlemiş olduğumuz yol tabii ki e, daha çok hizmet almak istiyoruz. Yani ama tabii ki bunlar zaman zaman e, yapılacak hizmetler. Hepsi birden olmaz tabii. E, ben isterim ki şu anda diyelim e, şu anda sondajlardan mesela sulama alıyoruz. E, bunları e, dağdan götürmek, e, cazip hale getirmek, elektriği vatandaştan kurtarmak, e, bunları e, tabii istiyorum. İnşallah ileriye dönük oralarda projesini yaptık. E, iki bin on yedi yılında. E, o kapalı sistemi alırsak e, elektrikten de kurtaracağız inşallah.
Evet. Yani böyle bir sistemde olacak yani.
Evet, geleceğin, evet, geleceğimiz projesi var.
Evet. E ama tabii şöyle bir birlik beraberlik içerisinde olursak bunlar daha kolay aşılır aslında.
İlla ki, illa ki, evet.
Hani sizin beklentiniz var mı peki bunları daha da hızlandırmak için?
E, beklentimiz tabii iki bin on sekiz yılı e, yatırımlarımızın daha çok e, verimli veya hızlı olacağı e, gözüküyor şu durumda <laughs> inşallah. E, beklentimiz o yani.
Evet ama e, seviyorsunuz, köyünüzü seviyorsunuz, hizmet vermeyi seviyorsunuz, insanları mutlu etmeyi seviyorsunuz.
Evet. Köyümü, evet, köyümü sevdiğim için e, üç dönem belediye meclisliği yaptım. Bir dönem de doksan dokuzda il genel meclisliği yaptım. O zaman e, pek veremediğim hizmeti şu anda vermeye seviniyorum yani verdiğim için. Çünkü mutlu oluyorum. İnsanlara hizmet vermek bizim için çok önemli yani. Gerçekten seviniyorum yani.
Çünkü on...
Devletimizin, milletimizin, milletvekilimizin, bakanlarımızın, başbakanımızın, cumhurbaşkanımızın yani bizlere vermiş oldukları hizmetleri vatandaşımıza sunmamızdan mutluluk duyuyoruz.
Evet, belki o dönemdeki hayallerinizi gerçekleştiremediniz. Belki içinizde kalan bu ukdeydi. Ama şu an bunu yapma fırsatı buldunuz ve yapıyorsunuz.
Evet, evet, aynen.
E, böyle söyle, insanların mutluluğu sizi mutlu ediyor değil mi?
E tabii şimdi hizmetlerin mutluluğu, hizmet gelirse altyapısıyla, üst yapısıyla, işte merasıyla, e, hayvancılıkla, tarımla, bizim e, Karakaya olarak tarıma dayanı, hayvancılığa dayalı. Tabii biz bunları insanlarımıza kazandırabilirsek verimi daha yüksek verim alacak, vatandaşımız kazanacak.
Tabii ki burada köy halkının da bilinçli olması gerekiyor.
Karakaya. Evet.
De, yapıcı olması gerekiyor. Değil mi?
Evet.
Bunlar da çok önemli. Sadece sizde bitmiyor aslında olay. Bir, bir puzzle parçası hep böyle yerli yerinde olmak.
Doğru, doğru.
Amaç şöyle olmalı. Hani buradaki yaşayan insanların da sizin de bir kere burayı kalkındırmak.
Evet.
Böyle olduğu sürece sorun da olmaz aslında.
Doğru.
Ama sorun da olduğu zaman böyle birlik beraberlik içinde olduğumuz zaman bütün hepsini aşarsınız.
İnşallah birlik beraberlik içerisinde aşacağız bazı sorunlarımızı, e, işlerimizi tabii.
Hep beraber yapacağız.
Evet. Peki hedeflere ulaşabildik mi? Yani Salim Bey, buraları hayal ediyor muydunuz? Çok eskiye dönersek yani. E, bundan sonraki projelerinizde neler olur? Şu iki bin on yedi yatırımlarınızı dinledik sizden.
Evet.
E, bundan sonraki hedeflerinizde, projelerinizde neler olacak peki? Neler bekliyor Karakaya Köyü'nü?
Bundan sonraki evet projelerimiz e, Sarıkaya Köyü'nden e, içme suyu e, aldık. Bu sene biraz sıkıntılarımız oldu. Şöyle ihaleye aldırdık. İçme su problemimiz var Karakaya olarak. E, orada ormandan izin almamışız. iki bin on sekiz yılına kaldı. İnşallah iki bin on sekiz yılında onu aşacağız.
Evet.
E, bir de burada bir sondajımız var. Tahlilini yaptırdık. İçme suyu güneş enerjili yaptırdık. Çalışmadı. Onu da yine bazı aksaklıklardan dolayı iki bin on sekiz yılına kazandırmayı düşünüyoruz.
Evet. Hedef de bitmiyor değil mi hiç?
Evet, bitmiyor. Bitmiyor, evet.
Yani ne insan hayatında bitiyor ne iş bazlı bitiyor. Çünkü ortada gelişen bir teknoloji var.
Bitmiyor. Var, evet.
Ee, bu da bir gerçek ama siz de gerçekten şunu görüyoruz. Çok ciddi bir emek harcıyorsunuz.
Evet.
Çünkü teknolojiden de biraz daha uzak. Hani şehir hayatına göre bunların içinden bir şeyler çıkartmaya çalışıyorsunuz aslında.
Doğru. Evet.
Hani samanlıkta sinek e, iğne aramak gibi bir şey olsa gerek.
Doğru. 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 Doğru.
E, biz bu hedefleriniz yolunda sizlere başarılar dilerim efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Öncelikle. E, peki buradan son olarak Karakaya Köyü'ne, Türkiye'ye, e, her yere neler aktarmak istersiniz Salim Bey? Son olarak son sözlerinizi alalım.
Valla ülkemizin e, ülkemizin e, başarılı olmasını her zaman canı gönülden isteriz. İnşallah devletimiz var olduğu müddetçe bizler de var olmaya e, ihtiyacımız var. E, İnşallah bu sıkıntılar, zorluklar aşılacak. Hükümetimiz, iktidarımız inşallah bu sıkıntıları aşar.
Kesinlikle hep birlik beraberlik e, olduğumuz sürece her şey aşılır.
Birlik, beraberlik içerisinde. Evet.
Özellikle son dönemlerde buna çok ihtiyacımız var.
Çok ihtiyacımız var, evet.
Son dönemlerde yani e, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Alevisiyle, Sünnisiyle hep beraber bir olmamız gerekiyor.
İnşallah. Evet. Aynen. Doğrudur.
Çünkü tek bir bayrağımız var.
Doğrudur.
Bu da bir gerçek diyelim.
Doğrudur.
E, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz efendim.
Salim Bey, başarılarınızın devamını diliyorum efendim sizlere.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun, saygılar.
Biz de hoş geldiniz tekrar. Evet.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Erzincan'dan seslendik ve Karakaya Köyü'nün muhtarı Sayın Salim Bey'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.